Hoş geldiniz. Uzun bir Cities Skylines serisi çekmeyi planlıyorum. Bu giriş videosu olacak. Şehrimizi hep birlikte geliştireceğiz. Cities Skylines nasıl oynanır, nasıl kavşak yapılır, nasıl daha iyi bir şehir yapılır, çıkan problemler nasıl çözülür. Bu oyunu inceliklerine de değinerek uzun bir seri halinde şehrin yapımını sizle paylaşacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim, hani en başından başlamadım. Bayağı büyük bir şehirle zaten hazırlamıştım. Bayağı bir oynadım, baktım iyi gidiyor. Dedim bunun bir videosunu yapayım. Herkesle paylaşayım ne yapıyorum, ne ediyorum. Hem daha iyi yorumlar, daha iyi yapabileceğim yorumlar alabilirim, daha iyi ne yapabilirim diye sizden yorumlar gelebilir. Yani hem belki sizin çözemediğiniz şeyleri burada bir çözüm buluruz. Yorumlarda yazdığınız, sorduğunuz sorulara da olabildiğince cevap vereceğim. Şu anda 100.000 nüfusu geçmiş bir şehrimiz var. Açıkçası ben yıllarca SimCity oynadım. Hani belli bir eşiğim var. O eşikten sonra sıkılıyorum. Ama Cities Skylines'ta o eşiği aştığımı düşünüyorum. İnanın 50.000 nüfusta bile sıkılıyordum. Ama bu videoyu, bu şehri olabildiğince uzatacağım. 1 milyona ulaşırsak ne ala. Hedef 1 milyon. Ama sanırım 1 milyonun üzerine çıkmıyormuş. Bakalım, deneyip göreceğiz. Şu anda 100.000 şehirlik bir nüfusumuz var. 100.000 nüfusluk bir şehrimiz var, pardon. Olabildiğince beraber videoyu çekerek hiçbir atlama yapmadan çekeceğim. Yorumlar, videonun altına gelen yorumlarda, iyi yorumlarda istediği, yani yorum yapan kişinin istediği ismi verebilirim. Bir yere, bir şey hani bir binaya, bir ne bileyim elektrik santraline, belki de en iyi yorumlayan, en iyi takipçilerimize havaalanının ismini verebilirim. Sabiha Gökçen Havaalanı gibi sizin de bir havaalanınız olabilir yani. Şimdilik şehrin böyle genel görünümü, hani konuşurken de bakmışsınızdır. Burada büyük bir yuvarlak alanım var. Ofis alanları ortada, genelde ortada. Arada şuralarda falan da var. Hani bölge bölge ayırdım. Onun dışında hep konut alanları var. Yüksek katlı, en dış çemberde bir alçak katlı konut alanları var ama çok tutmuyor gibi. Bakalım, hani ilerleyen duruma göre yüksek kata da çevirebilirim onu. Şu kısım en son eklediğim, henüz daha yeni ekledim diyebilirim. Tamamen Düşük yoğunluktaki, yani alçak kattaki konutlara izin verdiğim, şöyle tepeden baktığımızda da çemberlerin içinde de ofis alanlarına, küçük dükkanlara izin verdiğim bir adamız var. Adamızın aslında görünümü çok güzel ama bu tarafında ve o tarafında bir kirli su durumumuz var. Bakalım, belki onları da bir başka bir yere taşırız bu kirlilikten kurtulmak adına. Bu bölgemiz büyük miktarda konut alanı yine. İlk buradan başladım. O yüzden hani konut binaları görüyorsunuz. Resmen TOKİ oldu hepsi. Ortada büyük bir alanım var. Hani bu şehir planları ile ilgilenenler bilir. Hani biraz New York, Manhattan'ı andırır vaziyete geldi. Ortada bir Central Park gibi. Tabii düğün konvoyu gibi otobüslerim var. Şu anda otobüslerde bayağı bir sıkıntım var maşallah. Neyse, burası yoğun bir alan. Pardon. Burası yoğun bir alan. Burada bazı sıkıntılarımız var. Birlikte çözeceğiz. Burası ikinci yaptığım yerde büyük bir kısmı ofis, ama şurada şu alan küçük bir alanda olsa konut binaları var. Limanım burada. Şu anda iki tane var ama bir tanesi pek kullanılmıyor. İki limanı da direkt en büyük, en önemli şeylerden biri olan Cities Skylines'ta limanları direkt ve direkt otoyola bağladım. Şu kavşağı çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Çok basit ve pratik bir çözüm oldu. Böyle bir kavşak yaptım. Bu da zaten sanayiye bağlanan yolum. Tünelle şu kavşağa geliyor. Şu kavşak da bayağı yoğun bir trafik var gördüğünüz gibi. Burada da büyük sanayim var. Büyük ama pis bir sanayi, leş bir sanayi, çok sorunları olan bir sanayi, trafiği olan bir sanayi. Abi trafiğe bakar mısınız yani? 6 şerit birbirine girmiş artık arabalar. Hala geliyorlar yani. Burası, şu cadde tek yön. Bu caddede tersine tek yön. O şekilde hazırlamıştım. Yani sanayi kısmında aslında tek yön yapmak çok mantıklı olabiliyor. İnanın hani bayağı bir trafik sorunu çözüyor. Buna değineceğiz zaten. İkinci sanayim de şurada. Zaten burası, bakın şurada bir size bir ipucu vereyim. Burası tamamen Tek yön. Sanayinin içi tek yön. Gördüğünüz gibi bir şey gibi, hani kalorifer peteği gibi, kalorifer su peteğinin su borusunun hattı gibi tek yön ilerliyor. Sadece bazı yerlerde geri dönüş koydum ki çöp kamyonları ve itfaiye, polis gibi acil şeyler rahatça dönebilsin. Yani ben buraya bir yol yaptım. Buradan herkes sağa dönmek istiyor galiba. Burada bir sıkışıklık var. Bu yolu yani size... Aslında şurada yol var ya. Ben bu yolu kaldırabilirim. Hiç burada sıkışıklık yaratmasınlar bana yani. Evet. Evet. Şehrimiz genelde böyle. Gördüğünüz gibi leş gibi bir şehrimiz var. Şu anda leş gibi ama zamanla düzelteceğiz. Nüfus şu anda 110.000. Haftalık 320 nüfus artışı var. Maddi olarak göçüntüdeyim ama açık modlarım sayesinde sınırsız para ve her şeyin kilidinin açık olduğu Unlock All Unlimited Money iki tane modum açık. Onun dışında anlamışsınızdır zaten. 25 kare modu açık. 9 kare yerine. Şimdilik böyle. Bakalım uzun bir seri yapacağız. Cities Skylines'ta büyük bir şehir yapacağız. Eğer bu videoyu hani serinin 20.si 25.si çektikten sonra izliyorsanız zaten ne kadar işin başında olduğumuzu göreceksiniz. Şimdiden herkese teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumları takip ediyorum. İyi takipçiler, iyi yorumculara gerçekten ismini vereceğim bazı şeylere. Hani köprüye bile ismini vermek isterdim ama köprüye isim verilmiyor. Yüksek binalara olur, havaalanına olur, ters şey limanlara veya şey ne bu? Tren istasyonu. Evet, tren istasyonlarına isimlerini vereceğim. Bu şekilde gideceğiz. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum.